Son yıllarda şirketlerin gözde sporu haline gelen bowling, Şirketler Yarışıyor Bowling Ligi'nin başlamasıyla adeta farklı bir kimliğe büründü. Son turnuvanın sponsorları Bugün ve Kanaltürk Televizyonu oldu.
Türkiye'de de şirketler çalışanlarına özel ilgi göstermeye başladı. Çalışanların motivasyonunu arttırmak, iş stresini azaltmak, aralarındaki iletişimi güçlendirmek amacıyla düzenlenen kültür, sanat ve spor aktiviteleri Türkiye'de de her geçen gün çeşitlilik kazanıyor.
Return to the Mac. Get up what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me. Get up. Thrift shop, hip strut walking. A little bit of humble, a little bit of cautious. Somewhere between like Rocky and
Eğlencenin ön planda olduğu şirketler arası bowling turnuvası olan Şirketler Yarışıyor Bowling Ligi on beş on sekiz Eylül tarihlerinde İstanbul, Ankara ve İzmir'de eş zamanlı olarak başlıyor.
and put my bones into everything I record to it. And yeah, I'm on. Let that stage
En son Haziran ayında düzenlenen organizasyona büyük birçok firma katılmıştı.
Plinko in my
Kanaltürk ve Bugün T V'nin de sponsorları arasında bulunduğu Şirketler Yarışıyor, üç büyük ilde Eylül, Aralık, Şubat